Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. İstanbul'un Sultangağzi ilçesi, Esentepe Mahallesi'nde yaşayan, henüz ismi öğrenilemeyen bir kişi, temaslı olduğu için evde karantinada kalması gerekirken, dün cuma namazı için Yavuz Sultan Selim Camii'ne gitti. Camiye gelen kişiyi, cemaatten tanıyanlar karantinada olması gerektiğini söyleyerek, eve gitmesi yönünde uyarıda bulundu. Camideki kişiyi cemaat eve gitmesi için ikna edemeyince durum polise bildirildi. İhbar üzerine camiye gelen polis, camide kalmakta ısrarcı olan kişiyi dışarı çıkardı. Evine gönderilen kişi ile ilgili yasal işlem uygulanmadığı öğrenirken, yaşananlar cep telefonu kamerası ile kaydedildi.
O kadar ağzın burnun açık. Polis götürdü.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.